Arkadaşlar o zaman Shanwow'dan bir video gelmiş. Mekip 45. bölüm Taha Peniak'ı dilliyor <laughs> diye. Önce böyle bir başlayalım. Ondan sonra bak beyler. Polis geldi. The polis geldi. İzleyeceğiz. İzleyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah diyerekten bir Shanwow orospunun videosuyla başlayalım. Anne konuş. Kelimeler. Nereye alacağız oğlum kamerayı? Allah belanı versin ya dayı. Ha buraya bırakacağım ortaya.
Vuramadım.
Oğlum bu ne gemici haritası gibi amına koyayım. Bunu harita modlamış mı ya? Bu LoL'ü ne yapmış amına koyayım? LoL modlanıyor mu ya beyler?
Ya Ahmet siktir git, ananı sikeceğim senin de ya. Gördüm şey oldun. Orospu çocuğu. Şurada bekliyorsun. Sabah akşam o çalıda bekliyorsun. Ananın amı ya.
Geri geldi.
Anlayacağız şimdi.
O ne ya amına koyayım?
Evet.
Oo.
Oo.
Oha be.
Ya yalan söylüyorlar, yalan. Ya inanmayın, inanmayın ya.
İşte ne yapıyorsun sen?
Ya Fenerli'nin ya da
Şu oyunda şuraya gelmem var ya 1,5 dakika falan amına koyayım. 1,5 dakika falan.
Galatasaraylı'nın söylemesi lazım. 10 kere de 770
Bu ne yapıyor yayında ya? Alo.
Ne oynuyor lan Allah abi?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Kumar yayıncısı mı oldu ya bu ne?
Gerizekalı.
Kaan abi lan bu.
Nasıl yani?
77 gelmezse Fenerbahçe
Herhalde yani.
Hayır oğlum bu Cibo ya.
şampiyon.
4.
Tabii ya. Mehmet.
Yok lan arkadaşım.
Tabii ya.
Adı Efe.
Tabii arkadaşındır. Hangi Efe'si mi o? He?
Yok. Soy ismini vereyim mi lan?
Yok verme.
İsmi ne?
Gelmiyor, geliyor mu sesi?
Kaan abinin yayını ama Cibo oynuyor. Ama diyoruz ki bu paranın kaynağı nereden geliyor? Belliymiş ama.
Ya beyler sizce ben bir kızla konuşsam hava atmaz mıyım lan size?
Anlatmazsın.
Hava atmaz mıyım mal?
Ses ayarına bak.
Lokma da atacağım ben o gün.
Ananı sikeyim, kafama bir şey çarptı.
Araba uçtu lan üstümüze.
Ne çarptı lan kafama?
Araba düştü abi.
Oğlum ne oldu orada harbi ya? Ya bu nasıl yaşanıyor oğlum?
Araba düştü abi.
Suda nasıl araba çarpıyor oğlum?
Oğlum bir de tam hedefe vuruyor ya.
Ormanın ortasında. Ya bu güzellik ya Ya bu kız bu güzellik ne yapıyor ya? Bu vur yerim ya.
Nereden geldi ya?
Bu ne yapıyor ya? Sana vermişti böyle otluğun ortasına girememişti.
Niye korkmuş muydun?
Gecenin karanlığı bir de akşamın onu mu ne?
Doğru doğru. Ürkek tavuk.
Ya E basamadım da sattılar.
Nefes al. Nefes al. Amını siktiğim nefes al. Bak şimdi wow diye bağıracak.
Bağırmadı.
Bağırmadı, ben de anlamadım.
Buradan nereye tutunacağımızı anlamadım.
Maşo, eğer sen bana Teddy malı diyorsan sen Kaan abiye de mal diyorsun çünkü bu yöntemi bana Kaan abi öğretti.
Gogo.
Çıkıp geldi.
Mesela bak bir şey yaptıysan piçim bak.
Bir arkadaşın portakalı tuzluyor. Bağımlıysan bir yorumlar mısın? Yani direkt arkadaşlıktan sil. Yüzüne de de ki sen bir orospu çocuğusun de. Sen Şu an sen, yo.
Oğlum.
Sen de ki sen bir orospu çocuğusun de. Sen portakala şu an ihanet ediyorsun de. Portakal böyle mi yenir? Allah'ın verdiği şekerli olan nimeti sen nasıl tuzlayıp yersin be amına kodumun oğlu deyip onu hayatından çıkar. Hala arkasındayım. Portakal tuzlayıp yemek ne demek amına koyayım ya hani. Yani ne demek ya dayı? Zamanı istiyorum. Az bile demişim oğlum. Aleykümselam. Ne oldu amına? Chat kessin. Aa!
Oğlum ne kadar zor olabilir ya çöpe. Oo! Oğlum ne salak insanlar var.
Chat sub night, sub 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 day, sub night, sub akşamı çabuk hemen.
Gogo. Oğlum ne salak insanlar var.
Klip topluyorlar oğlum. Bak ne yapıyorsunuz ya siz? Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Kaan abinin yayını değil mi ya bu?
Kaan abinin yayını. Sol aşağıdaki chat Kaan abinin chat'i. Bay bay. Eyvallah taş yiyelim.
Memo.
Psiko psiko.
Taş yiyelim kanka eyvallah.
En üstte geliyor abi. Hiç böyle başka yerde gelmedi farkında.
Arkadaş tamam ünlüyüz ya.
Ananı sikeyim.
Oğlum bu adam şom ağzı. Normal bir ağız değil abi.
Oğlum gelsin götümü siktiriyor. Ananı sikeyim ya.
Geldi.
Ananı sikerim nasıl yani?
Dede.
Nasıl yani ya?
Antalya'ya geldiğinde götün.
Duygularımla oynama. Gerçek sabiyolla ipne.
Ben sikeceğim.
Ya ettiği lafa bak beyler. Oldu mu bu?
Antalya'ya geldiğinde götünden sikeceğim.
Oldu mu şimdi bu laf?
Allah Allah ya.
Neyse susun ya, susun, hiçbir şey demeyin ne olur. Susun.
Sen beni
Kedi'nin long infosu yardı beni ya.
12 tane sağda. Oyun böyle.
O da zor.
Ne haber? Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
O imkanı yok mesela.
Oğlum biri mi var orada?
Oha.
Çok kör değil mi? Oo nasıl kör?
Oo.
Ya.
<laughs>
Oğlum bu hangi ben amına koyayım ya?
Ya bazılarınızın gerçekten psikolojisi bozuk ya da <laughs> amına koyayım.
Bir yatak odası
Bunu artı veriyorum ya.
Bir de koltuk Salon için.
Ben öldüm. Yanarsa bu ip ne yansın? <laughs> Yanarsa bu ip ne yansın beyler?
Arkada miski de yazıyor.
Yanarsa bu ip ne yansın?
Yakarsa
Abi aleykümselam. Aleykümselam. Mehmet özeline bir şey yazacağım. Bir bak bakayım ya.
Yaz abi.
Asiktir.
Ha.
Tamam sen Cool Bob Story 4.
yazayım mı?
ayım 4. ayımız kutlu olsun yavrum. Eyvallah kesene bereket. Çok teşekkür ediyorum. Görkem Çetin ne haber abi? İyi Kaan'cığım hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. 4. ayımız kutlu olsun yavrum, kesene bereket. Ölürüz mesela. Kendi eliyle destekleyen adamı ölürüz amına.
Ay ölme be.
Merhaba abi Ziyoko. Niye ölmeyeyim aşkım ya? Kendi eliyle destekliyor.
Ölme Allah korusun.
Merhaba abi Zio koltuğun güzelmiş. Ben de almayı düşünüyorum. Sence nasıl? Zio güzel bir marka ama Halkı düşünüyorum. X-Drive aldım ben, haberin olsun, selamlar. Hocam sen amına koyayım bu... Abi aldıysan niye soruyorsun amına koyayım ya? <laughs> Allah Allah. Aldıysan niye soruyorsun ya? Allah Allah. Abi mekip koduyla Zio'dan siz de alışveriş yapabilirsiniz. Hashtag reklam değil, hediyeydi bu arada. Haberiniz olsun. <clears throat> Haberiniz olsun. Bir indirimimiz yok mu? Hocam şimdi söyledim ya. Ne grip. Bak hocam şimdi söyle. Ağzımda şimdi çıktı ya. Mekip koduyla indirim diye. Şimdi ya hani şimdi la. Allah Allah. Beyler alacaksanız da Fabrik öneriyorum bak. Bu bizim Fabrik. Ben kendimi bildim bileli bunu kullanıyorum. Horozum hoş geldin abi. Yani durumları çok anlamıyorum ama Umut'um sen de hoş geldin. Aleykümselam. Sen de hoş geldin. Durumları çok anlamıyorum ama vallahi muhabbetleri çok anlamıyorum. Ne oluyor ne bitiyor ama hoş geldin. Çok bir şeyler de böyle bilmiyorum, anlamıyorum. Bana tuhaf gelen bir şeyler var şu an. <clears throat> Avurcan o ne? Bu ne dayı? Bu ne amına? Bu ne? Kırı kırı. Kırı kırı.
Görkem abi IBAN attım sana.
Neden amına?
Adresimi istedin ya.
Ben senin neden adresini isteyeyim ya?
Sen değil miydin oğlum o?
Ha? Yo.
Attım <laughs> attım IBAN'ı ben sana.
Hadi bakalım. Devam.
Bak şeye kadar gidiyorum, Buğdaya kadar.
Allah belanı versin zurna
Tamam bak doğru diyormuş adam.
Pasta çok güzel ya.
Fenerbahçe.
Ne? Bu harbi babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi pastası?
Gözleri yamukta mı olsun?
Evlenince daha güzelini yapacağız, tamam mı?
Abi sen götten mi yiyorsun?
Neden?
O ağız ifadesini. Ha, pasta yiyormuşsun, pardon.
Ve subhanallah. Girmeyelim bir konulara, çok karışık, her şey tuhaf zaten dedim. Sen ve çete hakkını helal edin yeter. Size yaşattıklarım burada buralardayız artık. Abi nedir ne değildir bilmiyorum ama bana tuhaf gelen bir şeyler var, haberin olsun yani. Estağfurullah yani.
Kocaeli deplasmanında bugün 2-1 yenilir, yazın kenara.
Yapışır yapışır.
Tamam yufkayı sürüp ters koysana, ne yapıyorsun? Boşluğa sürüyorsun.
Ya biz...
Aa!
Aa!
Ne yapıyorsun ya sen?
Siz bu edit işini çok abartmaya başladınız.
Aynen
Allah Allah.
İyi yaşa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mekip Neler Neler kanalına hoş geldiniz.
Geldi yapay.
Bu videoyu eğer beğenmediysen seni götünden sikeyim. Abone olmadıysan seni kafandan sikeyim.
Ya ne diyorsun ya dayı? Ne diyorsun ya?
7 7 7 gelmeyecek dedim diye gelecek.
Yani inanmadım da yani.
Kafayı yemişsiniz siz beyler.
Beyler bunlar da bu artık bokunu çıkartmış bu <laughs> marşını ya. Hani Üçüncü klip oldum ya.
direkt oynuyor.
Bayağı oynuyor ya açık açık. Allah Allah.
Çünkü ona gittiğimde şey dedi, yeterince coin'in yok demişti.
Boku çıkmış ya bu işin.
Vallahi devam et.
Can ve benim meslek icabı bazı şeyleri böyle yapmak zorunda kal. Her şeyi vatan için, gerisini düşünmeye gerek yok.
Ben.
Abi tabii ki yani öyle bir şeyde de.
O pinge 32 vurabilmişim bence.
Yanıyorsun lan.
Bu ne lan sana koyayım, o ne oğlum?
Oğlum adam nasıl?
Ya smak ben
Orası öyledir. İnşallah yani öyledir abi. Çünkü bize çok saçma geliyor, anladın mı bazı şeyler.
Şey evi. Aa Gogo onunu sikeyim ya. Virgül.
Ben senin ananı vermeyeceğim.
Allah korusun tabii.
Virgül arada.
Tamam söylemem.
Evet.
Sonra baktım ki.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ananı sikeyim, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Short oynuyor.
Main'de geldi.
Bizim 5v5 mi?
Dur lan.
Orası burada 30 attı, sonra maça girdik 8 vurdu amına koyayım maç boyunca.
İzleyeceğim yayından.
Amına koyayım.
Baksana nasıl sürüyorum.
Cibo sence düşer misin?
Hayır.
<laughs> Dedi adam vurmacı drop diyor.
Amına koydum.
Orospu çocuğu. Kemal'ın. Bak sen her türlü yediğin küfürü hak ediyorsun.
Lan ne diyorsun?
Clip farming. Orospu seni. Clip farming.
Oğlum ne salak insanlar var.
Hak etmişsin. Oğlum hak etmişim Umut'um. 34 abonelik hediyesi diyor. Umut bir 6 tane çek 40'a tamamlayalım onu bu gece. Onunu çıkarım.
Arkadaşlar kanlar yani tahliller temiz çıktı.
Ebenin amı mesela. Bu benlik bir şey mi kanka? Bu benlik.
Fener Erzurum'a 5 atar. <coughs> Tamam. Cyberrulz TV'den bir yorum geldi. Fener Erzurum'a 5 atar diyor. Ne diyorsun ya? Cyberrulz TV'ye 5. ayını hediye etmiş Umut'um. 5. ayın kutlu olsun Anılcan. Senin kart da senin kanalda geçiyor değil mi sadece? <laughs> Oğlum ağzımlık bir durum mu var? Erzurum kaçıncı ligde yenersiniz rahatça. Umut'um kesene bereket canım, çok teşekkür ederim eyvallah. 35 kaldı 5. <laughs> Kaldı 5. Kesene bereket yavrum. Atmasın, ben Fenerliyim hem de Erzurumlu, atmasın. <laughs> Abi evet mesela şu an bir iki arada bir derede adam, anladın mı? Hem Erzurumlu hem Fenerli amına ne yapacak? M Çolak 5 lira gelmiş. Sen safe, ben safe, Ta safe, Orenda safe, Yuşa safe, Steady safe, Daniel safe, Luffy safe, safe, Luffy safe, öldü Kaan abi safe, Gürkan Şüpheli, Zeynep Beyt, Go. Abi hadi sen videona devam et, izlemeye devam et sen. <laughs> Sen hangi bilmiyorum hangi murder'dasın ama onu izlemeye devam et hocam sen.
Taşakta mı oyun? Yok.
Değil şu an değil.
Yok yazmayacağım.
Oyun bitiyor. Bak kopyala yapıştırda hazır tut.
Ya orası tabii ki öyledir, ona bir şey diyemem abi.
Bizimki daha kalın tamam mı? Yazacağız.
Ona bir şey diyemem de yani dışarıdan bakan bir adam biraz tuhaf duruyor, anladın mı?
Hep beraber. Öyle, hak etti ama. Hak etti ama.
Yıkılıyor
Yani olmaması beni tabii ki de Allah korusun mutlu etti yani.
Ben yıkılıyor her gün peşime bıyıkları takılıyor. Ya bak ya o kadar yalan yapıyor ki.
Öyle bir şey olabilir mi? Allah korusun. Abi yok bilerek yapıyor. Bu da klip farmlıyor ya. Rage bait oğlum ya.
Yok mu kaşa?
Ne yapıyorsun sen? Bu abi şey diyeceğim. Bu harbi Orenda'ya söyleyip söyleyip duruyor. Bu harbi klip farmlıyor ya bu.
Aynı şekilde.
Dostum götünü sikeyim. Abone olmayı unutma.
Haberiniz olsun.
Ben de memnunum abi performansından.
Bu sizin probleminiz.
Eyvallah Orozum. Eyvallah.
Yes, bak,
Ya buradaysan önemli olan bu abi.
Bu gözüküyor.
Buradaysan önemli olan bu, siktir et.
Lan nasıl yapıyor bunu? Ben bunu vurduğumda şey olmadı. Kafası gözükmedi beyler.
Bir daha gittik hastaneye.
Gerçek horoz mu? Abi hesaptaki evet gerçek horoz. Gerçek horoz. Ya beyler şimdi bir saattir konuşuyoruz ediyoruz da bilmeyen varsa söyleyeyim. Bir süre önce Horoz bir asker. Bir süre önce bir haber aldık biz, kötü bir haber. Ama şu anda da o haberin tersini aldık tekrardan. Anladınız mı? Hani bildiğin.
Nasıl yani?
Yani çok oraya giremiyorum. Ben de bilmiyorum çünkü olayın şeyini. Ama kendisinin dediği bir şey var. Yani bize diyorum tuhaf geliyor diyorum çünkü bir süre önce biz farklı bir haber aldık. Şimdi chatte görünce şaşırdım yani daha sonrasında birkaç yayın. Sen sadece böyle düşünmüyorsun, ailelerimiz de böyle düşünüyor ama vatanımız için bayrağımız için olunca konu saçma gelmemeye başlıyor diyor. İşte bizim bilmediğimiz bir şeyler var. Bize saçma geliyor falan ama anladınız mı? Hani böyle bir haber geldi. Çok şükür inşallah zaten hani böyle bir şey olmaması bizi mutlu eder. Allah korusun deriz. <clears throat> Allah korusun deriz. Yani var bir şeyler, anladınız mı? Bilmiyorum, var bir şeyler. Horozumuz FBI gibi. FBI gibi aynen öyle. Yani açık konu. Ya bir süre önce bir vefat haberini aldık normalde biz. Horoz ve arkadaşının. Ama şimdi yaşadığının haberini aldık. Yani derin konular diyorlar. Derin konular diyorlar. Affedin bizi diyorlar. O şekilde. Vatan için diyorlar. Anladınız mı? Hani bilmiyorum, hani bize bir tuhaf gelmiyor da değil. Açık konuşacağım. Bize bir tuhaf gelmiyor da değil. Ama inşallah doğrudur abi, hani şey olarak anladın mı hani?
İnşallah.
Tabii ki de tersini kim ister amına koyayım böyle bir şeydi. Ne olursa olsun bak. Ne olursa olsun. Hani can olarak konuşuyorum buna. Hoş geldiniz abi tekrardan aramıza inşallah. Allah sizleri korusun. Ayağınıza taş değmesin inşallah. Vap da 5 demiş. Hey ay apaya gireyim. Bu ne drop'tur? <laughs> Drop hocam sizden kaynaklı olabilir ya. Drop sizden kaynaklı olabilir ya. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır hocam. Abi tabii ki. Tabii ki. Diyorum ya biz dışarıdan bir göz olduğumuz için bize tuhaf geliyor. Anladın mı hani? Bize biraz tuhaf geliyor amına koyayım. Hepimize oluyor drop.
Çok girme o konulara demiş. Girme o konulara o zaman boşver.
Allah Allah. Doğrusu tabii ki adamlardadır. Allah'ım onları korusun tabii ki de. Ayağınıza taş değmesin abi.
Allah yardımcınız olsun abi.
İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız, iyi ki böyle bir olaylar yaşanmadı tabii ki ekstra olarak. Hoş geldiniz tekrardan.
Orada ondan sonra kalma erdirdi.
Ya bu ne yapıyor amına koyayım?
Fiko ya, Fiko arabacı Fiko ya.
Allah Allah.
Anlamadım Taha Satır ya.
Oo, anılarım sarhoş. Ben sarhoş oldum.
Ne Polat Alemdar'ı ya? Fikreten Kınık amına.
Enti deriz ama onlar bir şey denemiş de enti.
Zeynep Ali İptal hoş geldin.
Kim bir
Denedik ya, denedik ya.
Kim?
Görmedi değil canlarını bağışladı.
Sen kuledesin, kuledesin.
Ya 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 ya.
Öldü biri. Gürkan'ım tamam git ben. Burada asla geçemez buradan. İmkan dahilinde değil. Geçse geçerdi, su içiyordum. Elimi vurdum yanlışlıkla.
Oha!
Gürkan bıçaklayacağız. Gürkan bıçak bıçak.
Dökme dökme, tamam tamam.
Berke.
Arasma var kaç. Aman sikim ya.
Çok mutlu olduk sizin adınıza. İnşallah bir ömrü mutlu olsunuz. Hediyemiz de en yakın zamanda buraları yakarak olacak. Abi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Şu an inşallah inşallah bir ömür mutlu olacağız Rabbim nasip ederse. Eyvallah. Çok sağ ol.
Ama o bay bay.
Burada işaretliyorum bak, atıyorum bir de adamlara.
Canınızı yerim.
Random yürüyorlar kanka.
Hayır arkanda.
Ne oldu lan My Talos? Talos pardon. Hala geç değil. Ya hocam sen ne anlatıyorsun ya chatten? Ya sen chatten ne anlatıyorsun? Hala geç değil ne demek amına koyayım ya? Bak dayı bak sivitini vallahi makaslarım bak dolapta duruyor. Bak orospu çocuğum ararım böyle girişirim alttan böyle bak. 8x tarza çıkartırım onu. Söylüyorum bak. Şikayet var da yazarım. Makas vurdum hemen kesildi derim bak. Saçma sapan bir şey yazarım oraya da.
Gogo beni görüyor musun? Buraya gel kanka.
Biliyorum oradakini biliyorum.
Heh, çok şükür. Ne oldu amına koyayım?
Klip var mı diyor ya?
Tostum selam. Bu aralar çok yoğun bir işteyim. O yüzden chatinde kutlayamadım. Zeyno'ya desteğimi yapmıştım. Belki hatırlamaz. Maaş yatmadı. Yatınca çam sakızı çoban armağanı göndeririz. İyi yayınlar. Abi çok teşekkür ederim güzel düşüncelerin için. Eyvallah. Allah razı olsun. Çok sağ ol. İnşallah inşallah. Allah razı olsun abi sağ ol. Şimdi okudum mesajını. Bushido'ya ne yaptın Teddy? Beyler bir şey yapmadım. Al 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 al. Ahmet abi bak ah ah. Ahmet abi. Bak burada. Bak burada.
Abi biraz dikişler atmış ya. <laughs> Abi biraz dikişler atmış, kusura bakma şimdi oraya baktım. <laughs> Biraz atmış ya. Biraz atmış ya. Vallahi biraz atmış ya. Kusura bakma abi. Bak benden kaynaklı ama onu söyleyeyim. <laughs> Benden kaynaklı. Ben biraz hor kullanıyorum. <laughs> Ben biraz hor kullanıyorum. Götümüz büyük. İyi yayınlar dedim, ben kaçtım. Umut'um iyi geceler amına koyayım. Görüşürüz canım. Allah'a emanet ol. Nereye gidiyorsun lan? Sürtük. Nereye gidiyorsun? He? Dışarı çıkınca paraları yiyeceksin değil mi amına kodum? Atsana şu kardeşine işte dışarıda yiyeceğine. Göt. En azından hayır duası alırsın gece. Seha ne izliyorsunuz? Porno. Gezmeye. Görüşürüz yarın.
Oğlum nasıl yani? Nasıl yani ya?
Dedi İban yolda. Hocam donate yeri aşağıda. Ya bu clip farming yapıyor ya bu ibne. Abi buradan Şanvon videosuna kardeşimize bir like atsak da. Karına 20 lira 20 attım bu ay. 20 sap mı attın? Ey maşallah, ey maşallah. Kesene bereket yavrum.